Muşmula, töngel, beş bıyık olarak bilinen ve gerçekten müthiş şifaları olan, içerisinde vitamin, e, mineral deposu gibi özellikleri bulunan bir meyve. Bu meyveyi bugün anlatacağız. Arkadaşlar çok önemli özellikleri var. Özellikle sağlık açısından işte şifalı çayı yapılabiliyor. Meyveler e, hamken toplanıp bir müddet beklettikten sonra olgunlaşıyor ve bu şekle geliyor. Yine içeriğinde böyle. Ve arkadaşlar yine şifalı özelliği olan ve her meyvede dört beş adet bulunan çekirdeği. Bütün bunlarla birlikte şimdi değerli arkadaşlar bu muşmula e, nedir? Nasıl kullanılır? Faydaları nelerdir? E, hızlıca e, bu bilgileri sizlere aktarmak istiyoruz. Arkadaşlar muşmula gülgiller familyasına ait e, yarı çalı bodur şeklinde gelişimi gösterir. E, bilimsel ismi e, Mespilus germanica olarak geçiyor. Bu doğada bu şekilde tanınıyor. Ormanlık alanlarda yabani olarak çokça bulunuyor. Ayrıca değerli arkadaşlar yetiştiriciliği de yapılıyor. Daha iri e, meyveler elde e, edilecek türleri, çeşitleri mevcut. Bütün bunlarla arkadaşlar e, rahatlıkla bulabileceğimiz bir meyve türü. Arkadaşlar muşmulanın içerisinde gerçekten çok önemli bazı maddeler bulunuyor ki bunların başında kalsiyum, demir, fosfor, potasyum var. Yine askorbik asit var. Diğer vitaminler de bulunuyor. İşte bütün bunlarla birlikte şifalı bir özellik almış hale geliyor. Değerli arkadaşlar nasıl kullanılıyor? Bunu taze olarak tüketebiliriz. Şu şekilde arkadaşlar meyve olgunlaştıktan sonra hemen şu bıyık şeklinde olan kısımları koparılıyor. Kabuğuyla birlikte yeniyor. Hatta arkadaşlar şifa niyetine çekirdeğiyle birlikte tüketilmesi de öneriliyor ki bu durumda özellikle böbreklerde kum düşüren kişilerin bunu bu şekilde kullanarak tedavi olduğu biliniyor. Böbrek sağlığını koruyor. Böbreklerdeki kumları düşürüyor arkadaşlar çekirdeğiyle. Peki nasıl yenecek bu? Değerli dostlar bunu toplayıp olgunlaştırdıktan sonra veya marketten, pazardan olgun şekilde de alabilirsiniz. Günde dört adet meyve değerli arkadaşlar ve bir hafta süreyle çekirdekleriyle beraber çekirdeklerini de yutuyoruz. Böylece arkadaşlar böbrek kumlarını düşürdüğü, böbrek taşlarını yerinden oynattığı e, biliniyor ve bu amaçla da kullanılıyor. Bununla birlikte e, çekirdeklerini çıkardıktan sonra arkadaşlar yedi sekiz adet çekirdeği bir bardak suda yaklaşık on beş yirmi dakika kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra e, çekirdeğin etkili maddeleri arkadaşlar yine suya geçiyor. Bu da e, günde iki bardak içilebilir. Aynı etkiyi göstermektedir. E, böbrek kumlarını ve taşlarını düşürmekte.
Arkadaşlar çekirdekleri yutulduğunda yine bağırsak ve sindirim sistemini düzenliyor. Gerçekten çok etkili bu konuda denenmiş ve tecrübe, tecrübe edilmiş olaylar mevcut. Yine içerisinde, içerisinde fazla miktarda bulunan askorbik asit ve suyla birlikte bu günde birkaç meyve yenmesi mevsiminde vücuda ferahlık getirdiği biliniyor. Diğer bir önemli özelliği de arkadaşlar düzenli olarak günde iki üç adet meyve yenmesi bir hafta on gün süreyle bu vücuttaki bütün ödemleri atıyor. Böyle bir özelliği var. Yine yaprakları, meyvesi veya e, çekirdeğiyle yapılan çay da aynı özelliği gösteriyor. Çekirdeğiyle yapılan çayı anlatmıştık. Meyveyle yapılan çay da gerçekten çok şifalı. Arkadaşlar iki ya da üç tane meyve ezilir ve bir bardak suda kaynatılır üç dört dakika. Daha sonra süzüldükten sonra içilir ki bu da gerçekten kan dolaşımını düzenliyor. Kalp sağlığını koruyor. Yani nereden bakarsanız bakın değerli dostlar, gerçekten çok şifalı özellikleri olan bir meyve. Ama en önemli özelliği ve Anadolu'da yerel halkın da sürekli kullandığı, çokça kullandığı, hatta buna özellikle İç Anadolu'da çok şahit olmuşuzdur. Çokça kullandığı böbrek kumlarını e, düşürmesi, iltihap, idrar yollarındaki iltihapları e, tedavi etmesi gibi e, durumlarda kullanılıyor. Siz de bu konuda eğer muzdaripseniz arkadaşlar, böbreklerinizde sorun varsa, kum döküyorsanız veya böbreklerinize taş varsa bu muşmulayı anlattığımız şekilde mutlaka kullanın değerli arkadaşlar. Gerçekten faydasını göreceksiniz. Evet değerli arkadaşlar, bugün topladığımız olgunlaşmamış muşmula meyvesi bununla birlikte arkadaşlar birkaç gün bekletildikten sonra ya da yanına bir elma koyarak bunu olgunlaştırabilirsiniz. İşte içeriği bu şekilde değerli arkadaşlar, meyveyi kesitini göstermek amacıyla bir meyveyi ikiye böldük. Bu şekilde ağza atıp yenebilir ve içerisinde de yaklaşık her meyve içerisinde dört veya beş adet çekirdek bulunuyor. Değerli dostlar, bugün de bir şifalı meyveyi sizlere tanıtmaya çalıştık. Umarım bunu dener ve fayda görürsünüz. Ayrıca bize de dua edersiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.